Hotel 4 ground, Sword 21 requesting startup.
Sword 21, go for engine start.
Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. Bugün güneşli bir Ürdün sabahında gene kalkış için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün biraz daha farklı bir görevi uçacağız. Normalde biliyorsunuz olayımız gidip hava savunma sistemlerini patlatmak, onların içinden geçmek. Bu sefer bir ELINT SIGINT görevi var.
Sword 21, starting engine.
Bu görev kapsamında daha sonradan yapacağımız büyük bir saldırıya hazırlık yapıyor olacağız. Yani ne yapacağız? Düşmanın hava savunma sistemleri nerede? Bunlarla ilgili bilgi toplamaya çalışacağız. Tabii ki veriyi toplayan biz olmayacağız aslına bakarsanız. Daha büyük, daha kapsamlı
Hotel 4 ground, Sword 21 requesting taxi.
bu iş için tasarlanmış bir uçak bu verileri toplayacak.
Sword 21, you are cleared for taxi to runway.
Fakat biz de gidip hava savunma sistemlerini kaşıyacağız. Yani onların o kendilerini göstermelerini sağlamaya çalışacağız.
Sword 21.
Bunun için piste çıkıyoruz. Piste çıkıyoruz da önümüzde bir araç var. Bakalım biraz daha yaklaşalım. Çekilir herhalde. Bu sırada paketin diğer uçakları kalkışlarını yapıyor olacaklar ve adam baya baya çekilmiyor. Alo. Kornası olsa keşke bir uçağın diye düşünüyorum bir yandan. Ve oh tamam güzel. Şükür çekiliyor. Vallahi deli midir nedir herif yolun ortasında durdu. Bizi bekletti şimdi gidiyor. Neyse hadi bakalım hayırlısı. Piste çıkıyoruz. Kalkış müsaadesi isteyeceğiz. Kalkışımızı yapacağız. Kanatlarımızda harmlar var. Hava savunma sistemlerini gıdıklarken oradan bir tehdit gelirse çakmak için taşıyoruz.
Hotel 4 Tower, Sword 21 requesting takeoff.
Sword 21, you are cleared for takeoff on runway 28, wind 233 for 4 knots, altimeter 2980.
Sword 21.
Kalkış müsaademizi aldık. Gerekli altimetre vesaire o ayarları yapıyoruz. Bir yandan görev briefinginde bingo 3700 libre olarak verilmiş, onu da giriyorum. Ve piste çıkıyoruz. Koltuk armed. Sola sağa kontrol.
Bu arada yeni öğrendiğim bir şeyi sizinle paylaşayım. Normalde buradalarda ben pedallarla, yani nose wheel steering'le uçağı kontrol etmeye çalışıyorum.
Sword 2-1 rolling.
Tabii zor oluyordu. Sağa sola bayağı oynuyordu. Şimdi fren yapıyorum. Sağ fren, sol fren. Rudder'dan çok daha stabil bir şekilde ortada tutabiliyorum uçağı. En azından ben de işe yaradı yani, bilmiyorum.
Sword 2-1, gear up.
Belki siz de denemek isteyebilirsiniz.
Hotel 4 departure, Sword 2-1 departing from runway 28.
Sword 21, turn heading 030, climb flight level 150.
Turn 030, flight level 150, Sword 2-1.
0.30 başa dönüyoruz. 15.000 feet'e yükseleceğiz. Kuleden direktifimizi aldık ve hava sahasından çıkacağız.
Sword 21, Hotel 4 departure handing off.
Şimdi bu Weasels Over Syria campaign'inde hep olay böyle başlıyor. Yani H4 meydanının hava sahasından çıktıktan sonra 1 numaralı waypoint'e uçuyoruz. Orada bütün ekip, bütün paket toparlanıyor. Daha sonrasında da yolumuza bakıyoruz. Waypoint'leri takip ederek emirleri yerine getiriyoruz aslına bakarsanız. Bu sırada tabii çeşitli görüşmeler var, telsiz konuşmaları var vesaire. Onları da yapıyor olacağım. Takip edebilirsiniz.
Sword 1, Sword 2 approaching waypoint 1.
Copy, Forrest. Sword flight. Push on flight plan, go trail.
Sword 2-1.
Sword 3-1. All swords switch Sentinel on uniform.
Sword 1-2. Sword 2-2.
Sentinel'e geçiyoruz UHF'te.
Sword 3-1.
Ondan sonra onunla konuşuyor olacağız.
1-3-2.
Sword 2-1 set.
Ondan bilgi alacağız.
Sentinel Sword 1-1. Sword flight assembled and proceeding on mission 0834, requesting word.
Sword 1-1 Sentinel, your mission is approved. You are clear to proceed. Be advised, two groups of Russian pullbacks operating east of your route. First group, Portal 135 131. Second group, Portal 134 140.
Copy all Sentinel, Sword 1-1 out.
Gene Ruslar faal. Onlara dikkat ediyor olacağız.
Okay, Sword flight, Russians are up and at it again. Watch your position.
Sword 2 copy.
Sword 3, copy.
Sword 2, I want you to get the lowdown from Vacuum. Sword 1 will monitor Sentinel.
Copy, lead. Switching vacuum on uniform.
Burada vacuum dediğim aslında görevin başında bahsettiğim ELINT SIGINT için özel tasarlanmış, üzerinde böyle hassas almaçlar olan antenlerle döşeli bir istihbarat
Vacuum, Sword 2-1, request lowdown Sierra.
Sword 2-1 vacuum, stand by, low down Sierra.
uçağı açıkçası. Biz hava savunma sistemlerini gıdıkladıkça onlar eğer aktif olursa vacuum yani süpürge onların bilgilerini böyle toplayacak, emecek tabiri caizse.
Low down Sierra, 1108, portal 185 for 67, type, 808, portal 141 for 92, loose, and low down.
Şu anda da tespit ettiği belli başlı şeyler var.
Copy, vacuum. Sword 2-1 out.
Onlarla ilgili bilgi verdi. Bu bilgileri daha doğrusu lidere aktarmamız lazım. Şimdi onun için tekrar o kanala geçirip liderle iletişim kuruyoruz.
Sword 1-1, Sword 2-1.
Go ahead, Forrest.
Lead, vacuum is reporting an SA-11 awake at Bulls 125 for 131 and an SA-8 awake at Bulls 134 for 140.
Copy, Forrest. That puts the 11 somewhere near Homs. The 8 must be in the proximity of Palmyra.
SA-11 olması beni biraz geriyor. SA-11 biraz tehlikeli olabilir.
Lead, what else do you know about that A-10 shoot down from yesterday?
Not much else, Forrest, to be honest. SIA Manpad bagged a hog somewhere north of Raqqa, but that's about all I know. Pilot got out and CSAR went in for him with the support of some Marine Hornets in the area.
Any lessons we should be taking from it?
Nothing you don't already know. Manpads are dangerous, and you should avoid getting in their missile envelope.
For sure. Gotta wonder what that A-10 pilot was doing to find himself in that position.
Well, at least he wasn't deliberately flying head-on into a heavy belt of SAM systems.
Sounds crazy. Who do that?
<laughs>
YBGSM.
Oo, YBGSM dedi.
You said it.
You gotta be shitting me.
All right, all right, quit it. You know how important this mission is and how quick it'll go wrong if you don't focus.
We know, boss. Don't sweat it. About time they sent us up north, though. Sounds like they're crying out for weasels up there.
Agreed. It really has been a no-fly zone up to now. Even the JSDF is unable to fly in it.
Well, they will be today. This is why we're here in OCN. There's nothing in that no-fly zone we can't handle. Just make sure you keep your SA, don't get too close to any known threats, and if engaged, send a harm right back at them.
You got it, boss.
Anyone else notice the drone taking off right before us? First time I've seen one of them in action since arriving in Jordan.
Yeah, I wondered about that. Supporting special ops, maybe?
I'm sure that if we were supposed to know, then we'd know. So let's leave it there.
Copy, lead. Shutting up.
Sword flight, watch your positioning. We're threading the needle. Russians to the east, Syrians to the west. Make sure countermeasures are ready to go.
Door 1-2.
Sword 2-1.
Sword 2-2.
Sword 3-1.
Sword 3-2.
Sword flight, waypoint 3, turning west.
Bu arada dikkat ederseniz her fırsatta Data Link Track kullanıyorum. Bunu HSD'den TMS up yaparak açabilirsiniz. Özellikle kolda birlikte uçtuğunuz adamların nerede olduğunu anlamak, onları görmek için ve dolayısıyla durumsal farkındalığınızı arttırmak için çok kıymetli.
Sword flight, waypoint 4 ahead, fence in.
Bu arada fence in emri geldi. Hazırlıklara başlıyoruz. Işıklar kapanıyor, silahlar açılıyor, Master Arm, Laser Arm o işler yapılıyor vesaire.
Sword flight, waypoint 4, music on.
Evet, Elektronik Harp başlıyor.
Music on.
Jammer'larımızı açıyoruz. Bu arada bize destek olan elektronik taarruz uçakları da var. Onlarla koordine yapıyoruz şu anda bu işi.
Music on.
Dolayısıyla belirli bir zaman penceremiz var radarları gıdıklamak için. Ona dikkat etmemiz lazım.
Sword 2, push as flagged. Sword 3 set up on cover. Tank, be ready to cover us from that 11. Ghost, stand by to cover Sword 2.
Sword 3-1.
Sword 3-2.
Sword 2 pushing. Bug, keep a lookout.
Copy. I'm covered. New radar online. Mud 6. Looks like it's somewhere north of Tyas.
İlk temasımızı aldık. Tias civarında bir SA-6 ayağa kalktı. Hatta şu anda bana track atmış durumda. Ben de jammer'la ona doğru yaklaşıyorum.
Lead, watch our positions. We're taking a huge risk pushing this deep towards Tyas.
Adam haklı beyler. Neyse, oraya doğru gitmeye devam ediyoruz.
All players 6 awake, portal 161 for 76, loose.
Gayet güzel. Vakum ilk radarı yakaladı. O en sondaki kaba ifadesi üçgenlemenin çok da doğru olmadığını ifade ediyor. Ama zaten böyle müthiş hassas bir üçgenlemeye de gerek yok.
Sword 1, entering threat ring.
Sword 1 de diğer taraftan başka bir radarın tehlike çemberine giriyor.
Mod 11, somewhere southeast of Homs.
Hadi bakalım. 11 ayağa kalktı. Ben de şu anda SA-6'nın üzerindeyim. Biraz ne yaptığımı bilmiyorum açıkçası.
Sword 1-2, spiked, descending.
Yani şu anda herif bana atsa ciddi anlamda derdim var.
Sword 1-1 engaging SA-11, portal 181 for 71.
Ama dikkat ederseniz track'te etmiyor beni. Hayırlısı diyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Şurada bir yerde. En azından bakayım da bari orada beyaz bir duman görürsem bir gayret, bir savunmaya çalışırız ama şu anda kötü ve hatalı bir konumdayım.
All players vacuum, 10 awake, portal 144 for 194.
Sword 1-1 Magnum, SA-11, portal 181 for 71.
Of, SA-11'e harm atıldı bir tane. Başka bir yerde de bir SA-10 devreye girdi gibi gözüküyor. Ortalık karışıyor arkadaşlar. Şu anda benim harm oradaki SA-6'ya kilitli. Bunu yanıp sönen şeyden görebiliyoruz. HUD'daki kutudan. TGP'den bakıyorum.
Sword 1-1 spiked.
Sword 3-1, engaging SA-11, portal 185 for 68.
Çok da alçalmamalıyım. Şu anda aslında ilk hedefi tamamladık gibi gözüküyor. Bu Tayas denilen yerde aa bak gene track atmaya başladı. Böyle olunca ben biraz geriliyorum açıkçası. Ama işte yanlış yapıyoruz yani adama yaklaşacak şekilde uçuyoruz. Neyse dur bakalım ya. Yani eğer oradaki operatör böyle çayından yudum aldıktan sonra önündeki kırmızı düğmeye basarsa ortalık karışır. Umarım basmaz. Takip ediyorum. Basarsa bak hemen orada bir tane harm var. Onu serbest bırakacağız. <laughs> Ama çok gergin bir durum gerçekten. Yani takip ediyor şu anda.
Sword 3-1, Magnum, SA-11, portal 185 for 68.
Öf, bir tane daha SA-11'e harm atıldı. Şu anda benim yapacağım en mantıklı şey bir an önce bu SA-6'dan uzaklaşmak. İşte yani yükselerek uzaklaşıyor olacağız.
Radar's gone dark.
SA-11 radarı kapatmış.
Sword 1-2, report.
Sword 1-2 is up.
Gayet iyi hayatta.
Copy 2, push north, time to leave.
Evet, bence de ufaktan uzamamız lazım.
Copy, pushing north.
Karşıdaki radar operatörlerinin psikolojisi ne acaba şu anda? Yani üzerlerinde yanlış bilmiyorsam 6 tane F-16 var. İleride büyük uçaklar var. İşte elektronik taarruz yapılıyor falan filan. Ortalık çok karışık ya. Yani her an her şey olabilir gerçekten. Birinin tetik çekmesine bakıyor yani olay. Ondan sonra iyice eskale olacak.
Heads up, entering Palmyra threat ring.
Evet, şimdi Palmyra'ya doğru gidiyoruz. Diğer waypoint'te işaretli yer. Burada da bir SA-6 olmalı. Onun ayağa kalkmasını bekliyoruz aslına bakarsanız.
Lead, watch our position. We're too deep into this ring.
Evet, evet, haklısın kardeşim. Haklısın da tamam.
New radar online, Mud 6 for Palmyra.
Güzel. Palmyra'daki de ayağa kalktı. Bakalım bu diğeri kadar sağduyulu davranacak mı? Dikkat ederseniz bir tık daha temkinliyim yani. Direkt üzerine doğru uçmuyorum diyeceğim de zaten HSC'den bakarsanız dibine girmişiz. Neyse, elimizden geldiğince. Track atıyor. Vakum bir an önce onu ele geçirirse iyi olacak.
All players, 6 awake, protocol 141 for 92, loose.
Gayet güzel. Bunu da aldık. Bunu da bir kenara yazdık konumunu. Uzaklaşıyoruz. Tırmanıyoruz ve uzaklaşıyoruz. Bu görev bayağı gergin bir görev. Yani öncekilerde yalan yok. Şeyi biliyorduk yani. Bize saldıracaklar kısmını biliyorduk. Burada saldırabilirler de çünkü briefingde diyor ki size bir ateş açılırsa harmla cevap verin diyor. Ama atmıyorlar da bir yandan takip ediyorlar. Böyle bir kedi fare oyunu oynanıyor gibi hissediyorum yani, yalan yok. TGP'de takip ediyoruz bir yandan da. Yakıtla ilgili bir sorunumuz yok. O yüzden AB kullanıyorum. Çünkü biliyorum ki biraz kuzeyimizde güvenli alanda Shell diye bir tanker var. Yani oradan yakıtı alabilirim üsse dönmeden önce. O yüzden gönlümce AB kullanıyorum.
Mud 6, Sharkiah Mines. We're well within its mez. Get clear.
Hadi bakalım. Daha önceden yeri pek de bilinmeyen bir radar galiba ortaya çıkıyor.
All players, 6 awake, Portugal 155 for 101, release.
Mud 15, towards the mines. Keep clear.
Hayda, bir tane de 15 geldi. RWR'a bakın. 2 de var. Üf. Her yerde bir şeyler var. Kabus gibi. Fakat bunları bu kadar kaşıyorsak eğer, bunların konumlarını falan çıkartıyorsak muhtemelen yakında biz bunlara gireriz. SA2 takipte. SA2'den çok korkmuyorum. Yalan yok. Ama 6, 15 bunlar korkutuyor. SA2'nin bir de tehdit çemberinin neredeyse en dışındayız yani. Buraya atacak da o bana gelecek de o. Ha, şu olabilir. Ben ondan kaçarken irtifayı gözetemeyebilirim. Ve aşağıda eğer şey varsa, uçak savunma topları varsa eğer onlara yakalanabilirim gibi bir durum olabilir tabii. Evet, o da sustu. Vallahi çok şükür ya, iyiyiz yani. O kadar şeyin arasına girdik. Birisi tutup bir şey atmadı bize. Bayağı, bayağı verilmiş sadakamız varmış. Şu anda şu gördüğünüz iki halkanın arasından böyle yılan gibi kıvrılıp kuzeye çıkmayı hedefliyorum. Bu arada HSD'de o mark olarak gözüken yerde benim wingman'imin tespit ettiği bir SA-8 ki şu anda TGP'den de görüyoruz kendisini. Aktif değil. Yatıyor şu anda. Yeri de şurası. Bakın o baklavanın içinde kuzu gibi duruyor. Böyle bir sistemin üzerinden uçmak rahatsızlık veriyor açıkçası. Yani TB2 değilseniz korkarsınız diye düşünüyorum. TB2 iseniz o sizden korkabilir.
Ufaktan yolumuzu alıyoruz. Kuzeye doğru çıkıyoruz. Bence yeterince şansımızı zorladık. Kolumuzdaki uçak da sağ salim. Diğerleri de sağlam. Daha ne isteyelim yani, değil mi? İyice kaşınmanın anlamı yok. Mühimmat da atmadık. Masrafsız, tertemiz görev yani.
Sword 1-1, Sword 2 is off mission and RTB.
Copy, Sword 2-1. Sword 1 is holding its shell. We'll follow you back.
Sword 1 yakıt alıyor herhalde ya da aldı. Biz geldiğimiz waypointleri geriye takip ederek dönüş yoluna çıkıyoruz. Bundan sonra herhalde bir şey olmaz diye düşünüyorum. 30.000 feet'teyiz. Gayet yakıt verimli bir şekilde uçarız. Altitude hold'a da alıyorum.
Sword 2-2, battle damage check.
Kolumdaki uçak bana bir zahmet şöyle bir baksın.
Copy lead.
Sağımda solumda bir şey var mı? Vuruntu girinti.
Sword 2-2 lead, we're clear, fence out.
Gayet güzel. Fence out.
Sword 2-2.
Sword 1-1, Sword 2, pushing south for home.
Copy, Forrest, right behind. Sword flight, switch Sentinel, checking out.
Sword 1-2, set. Sword 2-2.
Sword 3-1 set.
Sword 3-2.
Sword 2-1 set.
Sentinel, Sword 1-1.
Go ahead, Sword 1-1.
Sentinel, Sword Flight is off mission and RTB. Hope vacuum got what they needed. We kicked the hornet's nest back there.
Affirm, Sword 1-1. Good work. You are clear to RTB. Sentinel out.
Okay, Sword Flight, continue home. Remember to keep clear of the Russian air to the east.
Sentinel'in otoriter ve karizmatik sesinden de onayımızı aldığımıza göre gönül rahatlığıyla üstümüze dönebiliriz. TGP'den sağa sola bakıyoruz. Sıkılan F-16 pilotu ne yapar? TGP ile sağa sola bakınır. Ne varmış ne yokmuş. Kurcalıyoruz.
How'd it go back there, Forrest? It was pretty hairy out towards Homs.
I heard. 211's coming up at you. Not a position you want to be in.
No, but we got out in one piece. What activity did you see?
You got sixes to come up online at both Palmyra and Tyus, but we managed to avoid getting fired on.
Stumbled across some sort of staging area for Syrian armor as well. Place had quite heavy SHORAD. Seems Intel missed that one.
Copy, Forrest. We'll flag it up in the debrief.
We also pushed towards the Sharqiyah mines. They were well defended and we saw more SAMs come online there. Hotel 4 approach, Sword 2-1 inbound.
Sword 21 proceed to Hotel 4 airspace. Check in at flight level 150. Push to wrap call arrival at 30-mile mark.
Evet, iniş için yaklaşıyoruz.
Flight level 150, Sword 2-1.
Biliyorsunuz bir önceki görevin dönüşünde kule ile aramızda ufak gerginlikler yaşamıştık.
Hotel 4 arrival, Sword 2-1 entering Hotel 4 airspace.
Sword 2-1, cleared for approach Alpha.
Kibar şekilde anlatacak olursam.
Maintain flight level 150.
Bana cevap vermediler. Ben de öyle mi lan dedim.
Approach Alpha, flight level 150, Sword 2-1.
Emergency deklare ettim. Sonra ortalık karıştı böyle. Kırmızı kamyonlar, mamyonlar. Bu sefer usulünce yaklaşıyoruz.
Sword 2-1, cleared to enter pattern. Flight level 090.
Dersimizi aldık. Tatlılarımızı ısmarladık.
Flight level 090, Sword 2-1.
Personelle aramızı da tatlıya bağladık. O yüzden gayet güzel yağ gibi yaklaşıyoruz. İrtifamızı düşürüyoruz. Yakınlarda bir yerlerde üzerinden uçmamamız gereken bir şehir var.
Sword 2-1, exit pattern and push to tower.
Sakinleri jet sesinden rahatsız oluyorlarmış.
Sword 2-1.
Oysa ki jet sesi özgürlüğün sesi. Ama onlar bunun farkında değiller. Yaklaşmaya devam ediyoruz.
Hotel 4 Tower, Sword 2-1 requesting landing.
Gayet temiz. İniş müsaadesi
Sword 21 cleared for landing runway 10, wind 233 for 4 knots.
gayet iyi. İzni aldık.
Runway 10, Sword 2-1.
Dönüyoruz. Final'a oturacağız. Final'dayız. Yaklaşıyoruz. Gene hafif türbülans var. Uçak sağa sola oynayıp duruyor ama sorun değil. Alıştık bu. H4'ün inişleri kalkışları biraz böyle. Teker koyduk. Gövde freni yapıyoruz. Yavaşlamaya çalışıyoruz. Olduğu kadar. Daha sonrasında frenlerle uçağı yavaşlatmaya çalışacağım. Şimdi normalde ben bu hızlarda şeyi ufaktan açmaya başlıyordum. Nose wheel steering'i. Fakat bu yeni öğrendiğim sağ fren, sol fren numarası hoşuma gitti. Onunla kontrol ediyorum hala. Dikkat ederseniz şu anda açtım ön teker yönlendirmeyi.
Sword 21 clear runway and proceed to spot 11.
Anlaşıldı. 11'e devam ediyoruz. Yerdeki hızımı görmek için ICP'den gerekli ayarı yapıyorum. Ve görev tamamlandı. Geçmiş olsun. Herkesin eline sağlık. Şuraya çekeceğim.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için de keyifli olmuştur. Bundan sonrasında bir ofansif hareket bekliyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Sağdan çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.